Canlı yayın antrenmanımıza hoş geldiniz. Bu haftada birlikte tüm vücudumuzu aktive edeceğimiz bir antrenman içeriği uygulayacağız. Kullanacağımız ekipman Pilates band veya direnç, direnç band olarak geçen egzersiz bandımızı kullanacağız. Biraz ısınmayla başlayacağız. Sonra ana evrede bütün vücudumuzu aktive edeceğimiz hareketlerden oluşan bir içerik var. En sonunda da soğuma evresiyle stretching yapıp vücudumuzu soğutup günlük hayatımıza devam ediyor olacağız. Antrenmanımız için birkaç tane ön koşulumuz var. Bunlar öncelikle herhangi bir bel, diz, boyun, eklem hassasiyetiniz varsa doktorunuzdan onay aldıktan sonra çalışmalara katılabilirsiniz. Herhangi bir metabolik rahatsızlığınız varsa kalp, şeker, tansiyon ve benzeri gibi e, doktorunuzdan onay aldıktan sonra çalışmalara katılabilirsiniz. E, hamile olan bireyler için antrenman içeriğimiz uygun değil. Sıçramalı ve yüksek nabızlı hareketler içeriyor. Hamile olan bireyler kendilerine uygun olacak diğer antrenman videolarından faydalanabilirler. YouTube adresimizde ve Instagram T V kanalımızda mevcut. Şimdi ısınma ile beraber başlayalım. Olduğumuz yerde hafif tempo koşu ile beraber başladık. Karnımı çektim ve sıktım. Kollar gövdemin yanında hafif koşu pozisyonundayım. Yükseldim yukarıya, nefes alıyorum. Nefes vererek geriden aşağıya doğru serbest. Tekrar yüksel yukarıya ve nefes al. Nefes vererek geriden aşağıya doğru serbest. Yüksel yukarıya, hafif yukarı ve geriye aç kollarını. Geriden aşağıya doğru indir. Tekrar nefes al. Tekrar nefes al. Aynen uygulamaya devam et. Spor yaparken spor kıyafetiniz, evde de dışarıda da spor yapsanız özellikle spor ayakkabınızın olması gayet iyi olacaktır. Aynı şekilde yükseldim ve geriden aşağıya doğru serbest. Kollar gövdemin yanında hafif koşu pozisyonundayım. Olduğum yerde biraz hızlandım. Şöyle bir on saniye vücut ısımızı artırıyoruz. dokuz, sekiz, yedi, altı. Matın üstünde ileriye ve geriye doğru hareketleneceğim. Evet. Hafif hızlı koşu pozisyondayım. bir metre, bir buçuk metrelik alanda ufak ufak ileri geriye hareketleniyorum. Ön ve geri şeklinde. Tekrar hafif tempo koşudayım. Burundan nefes alıyorum. Ağızdan nefes vereceğim. Aynı şekilde hafif koşu pozisyondayım ve bu sefer yanlara doğru yön değiştiriyorum. Hareketim hızını arttırdım. Yönünü değiştirdim.
Burundan derin derin nefes al. Ağızdan nefes vererek rahatlat. Ve tekrar hafif tempo koşudayım. Kollarla yüksel yukarıya, nefes al. Nefes vererek rahatla. Kollarla yüksel yukarıya, nefes al. Ve nefes vererek rahatlat. Son kez yüksel kollarla yukarıya, nefes al. Ve nefes vererek serbest. Hafif koşular ve diz çekişlerle destekleyeceğiz. Sağ sol düz diz çekişler. Eğer hareketleri yaparken nefesin, nabzın çok yükseliyorsa hafif marş adımlarıyla da eşlik edebilirsin. Yapabilenler koşuyla beraber devam ediyor. Yorulduğunda, zorlandığında hafif yürüyüşlerle devam et. Bırakma. Son üç sayı, iki, bir. Aynı şekilde dairesel hareketler, diz çekip dışarıya çeviriyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, son dört, üç, iki, bir, son. Aynı şekilde ters. Antrenmanları yaptıktan sonra terleme puanınızı sıfır ile on arasında değerlendirin. sıfır hiç terlemiyorum. on bundan fazla terleyemezdim. Terleme puanınıza bu ölçekte bir değerlendirme yapın. Mesaj kısmına, yorum kısmına veya özelden mesaj olarak gönderin. Yapılan antrenmanın sizlere daha uygun olabilmesi için bu veriler önemli. Aynı şekilde son iki sayı dışarıdan içeriye doğru çektim, çevirdim. Hafif koşuyla beraber devam ediyorum. Burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Burundan nefes al. Son kez burundan nefes al. Şimdi ellerimle yere bastım. Ayaklarımı geriye attım. Çektim ve sıçradım. Tekrar bas, at, çek, sıçra. sekiz sayı bas, at, çek, sıçra. dört, iki, üç, dört. Tekrar beş, iki, üç, dört, altı, iki, üç, dört. Son iki, yedi, iki, üç. Son sayı sekiz, iki, üç. Harika. Hafif tempo koşudayım. Burundan derin derin nefes al.
Ağızdan nefes ver. Tekrar burundan derin derin nefes al. Son kez burundan nefes al. Aynı şekilde ikinci set sekiz sayı. üç, dört. Ellerini bas. Ayaklarını at. Çek. Sıçra. iki, iki, üç, dört. üç, iki, üç, dört. dört, iki, üç, son dört. üç, iki, üç, son üç. iki, iki, üç, son iki, iki, son bir. Okey, harika, bravo. Hafif tempo koşudayım. Burundan derin derin nefes al. Tekrar burnundan nefes al. Son kez burundan derin bir nefes al. Harika, bravo. Matın uç kısmındayım. Aynı şekilde bir dizimi büktüm. Diğer bacağım düz. Uzanıyorum. Tekrar. Uzanarak esne. yedi, altı, beş, dört, üç. Tam terse doğru geliyorum. dört, üç, iki, bir ve harika, bravo. Hafif tempo koşudayım. Burundan derin derin nefes alıyorum. Ağızdan nefes vererek rahatlatacağım. Yüksel kollarla nefes al. Son kez daha yüksel kollarla nefes al. Harika, bravo. Terabantlar elimizde. Bantları omuz genişliğinde açık olacak şekilde kavradım. Kollarımı da yükselttim yukarıya doğru. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Kalçayı geriye aldım, yükseldim. İndirdim, tekrar. bir, iki, üç, dört. iki, iki, üç, dört. iki, üç, dört. dört, iki, üç, dört. beş, iki, üç, dört. altı, iki, üç, dört. yedi, iki, üç, dört. sekiz. Son sekiz sayı. Aşağıya indiğimde kaldım. bir, iki, üç. Yükseldim, kol açtım. Tekrar. altı, iki, üç. Kol açtım. Tekrar. beş, iki, üç. Yükselip kol açtım. Tekrar. dört, iki, üç.
Tekrar. üç, iki, üç. Tekrar. iki, iki, üç. Tekrar. bir, iki, üç. Son. İndim kaldım. Kısa kısa on altı sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, beş. Nefes tutmadan. Ve harika, bravo. Bu da gayet iyi. Biraz salladık kolları, bacakları. Aynı şekilde terabant mide hizamda ve koltuk altım kapalı sabitledim. Sağ ayağımı öne aldım, sol ayağım geride. İndim, kalkarken yükselip bacak kaldırıp bant açıyorum. Okey, hazır. üç, dört. İn, kalkarken bacak kaldır, bantı aç. Tekrar. Koltuk altın hep kapalı olsun. Ve dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aşağıda üç tane es ver. bir, iki, üç. Bravo. yedi. bir, iki, üç. altı. bir, iki, üç. beş. bir, iki, üç. dört. bir, iki, üç. üç. bir, iki, üç. iki. bir, iki, üç. Son bir. Son iki, üç. Okey, harika, bravo. Salla kolları, bacakları rahatlat. Aynı şekilde terabantı sırtına al. Şal gibi sabitle. Ve öne doğru kapat kollarını. Aynı şekilde diğer ayağım önde. Kolu yana açtım. İndim. Kalkarken kapattım. Tekrar. bir, iki, üç, dört. Hareketleri yapıp terlemeyen var mı? beş. Evet. altı. Ver nefes. Tekrar. yedi. Terlemek vücudunuzdaki metalleri, ağır metalleri özellikle atmak için mükemmel bir enstrüman. Vücudunuzu toksinlerden kurtarıp yorgunluktan arındırmak istiyorsanız terlemeniz gerekiyor. Daha dinç, daha zinde, daha güçlü bir yapı için terlemeniz gerekiyor. Son dört, üç. Aynı şekilde son sekiz sayı, üç tane bacak es. iki, üç, yedi, bir, iki, üç.
altı, iki, üç, beş, iki, üç, dört, iki, üç, iki, üç. Son iki sayı ve bir, iki, üç. Son tekrar. Son iki, üç ve okey, serbest. Biraz rahatlattık. Kolları bacakları sallıyoruz. Sağ el boyun hizasında sabitledim. Sol eli de bel hizasında sabitledim. Ve ayaklarımı açık olacak şekilde bastım. Parmak uçlarım dışarıya doğru bakıyor. İndim, kalkarken kaldırdım. üç, dört, bir, iki. Hareket esnasında omurgamın pozisyonu düz. Belimde kamburluk yok veya içe bükeylik yok. İndim, düz omurga, yükselt. Tekrar. Omurganı düzleştirmek için karnını çek, kalçanı sık. Şimdi çek karnı, sık kalçayı. Son sekiz, yedi ve altı ve beş ve ve son üç, üç ve son iki, bir ve son bir, son tekrar. İndim, yükseldim. Kısa kısa kol. bir, iki, üç, dört, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve serbest. Bu da okeydir. Aynı şekilde diğer el boyun hizasında ve diğer el bel hizasında sabitledim. Her iki ayak dışarıya doğru açtım. Bu sefer ayaklarım parmak ucundayım. Topuklarımı kaldırdım. Hazır. İn, yüksel. İt, bırak. İn, kalk. İt, bırak. Biraz denge, biraz kuvvet. dört, iki, üç, dört. Topukların hep yukarıda. üç, dört, altı, iki, üç, dört, yedi, iki, üç, dört, sekiz, üç, dört, dokuz, üç, dört, on, üç, dört, on bir, üç, dört. Son sayı yukarıda kal. Kısa kısa kol. bir, iki, üç, dört, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve serbest. Salla kolları, bacakları biraz rahatlat. Sağ ayağın önde, sol ayağın arkada. Bantın ortasına bas ve her iki elinle kavra.
Omurgayı hafif yere paralel olacak şekilde aşağıya doğru indir. İndirirken omurgan kambur durmuyor. Düz bir omurga. Sağ ayak önde, sol ayak arkada. Düz bir omurga. Diz hizasından bantı kavradım ve nefes vererek çek. Hazır. Pozisyon al. üç, dört, bir. Tekrar. iki. Tekrar. Dirsek geriye açılıyor. El göğüs kafesinin yanına. beş. Tekrar. altı ve yedi ve sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Son çek ve kal. Kısa kısa yukarıya. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki ve serbest. Biraz rahatlat yine. Salla kolları, bacakları, rahatlasın vücudun. Kendini gör, terlediğini gör, terlediğini hisset. Bedenin yorgunluk veren maddelerden, sana ağırlık veren maddelerden arınıyor. Çok daha dinç, çok daha zinde, çok daha güçlü bir yaşam süreceksin. Antrenmanlarını aksatma. Hafta içi minimum üç gün video antrenman, hafta sonu da canlı yayınları kaçırma. Özellikle pazar günleri yapıyoruz hafta sonu canlı yayınımızı. Sol ayak önde, sağ ayak arkada. Baş parmakların yukarı bakacak şekilde bantı kavra. Diz hizasından tut ve omurganı bu harekette dik tut. Nefes al, nefes vererek yükselt. Hazır. üç, dört, bir, tekrar, iki, tekrar, üç ve dört. Ver nefes. yedi ve altı ve beş ve dört ve üç ve iki ve bir. Yukarıda kal. Kısa kısa kol yukarıya. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve serbest. Bu da okeydir. Biraz rahatlat kolları, bacakları. Terabant her iki ayağının altında olacak şekilde sabitle ve diz hizasından her iki elinle kavra. Omurganı yükselt. Burada nefes al. Nefes vererek omuzlarına bir tane dairesel hareket. Hazır. üç, dört, bir, tekrar. iki ve özellikle masa başı çalışıyorsan Veya tabletle, telefonla, bilgisayarla uzun süre vakit geçiriyorsan boyun hassasiyeti yaşayabilirsin. Bu hareket günlük hayattaki boyun konforunu arttıracaktır. Büyük, geniş, dairesel omuz hareketleri. Son sekiz ve yedi ve altı ve beş. Nefes al. Şimdi. Şimdi. Son iki. bir. Son tekrar. Aynı şekilde tam ters. Geriden öne. iki. Dairesel. üç. Evet. dört. Evet. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Son iki sayı ve bir. Ve son tekrar. Okey, serbest. Bu da tamamdır. Salla kolları, bacaklarını, biraz nefeslen. Araya su ve havlu molası yapabilirsin. Mat hareketleriyle yerde devam edeceğiz. Sırt üstü uzanıyoruz. Terabant kalça kemiğinin üzerinde kalsın. Her iki elinle yanda bantı sabitle. Burada başı yasla, boynun açık kalsın. Nefes al. Nefes vererek kalçayı yükselt yukarıya. Bantın direncini kullanacağız. Hazır. üç, dört, bir. Tekrar. iki ve evet. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yukarıda kal. Kısa kısa kalça yukarıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir ve serbest. Biraz rahatlat, salla bacakları. Aynı şekilde bacak bacak üstüne at. Ellerin pozisyonu aynı. Nefes al. Nefes vererek kalçayı kaldır. Haydi hop. bir ve iki ve yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Son. Okey, serbest. Biraz salla bacakları. Aynı şekilde diğer ayak bacak bacak üstüne al. üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, Son bir. Okey, serbest. Bacakları salladık, rahatlatıyoruz. Terabantı kenara al. Her iki el başının arkasında olsun ve gövdeyi kaldır yukarıya. Burada sabit kısa kısa otuz sayı. bir, iki, üç, dört. Çene hafif açık kalsın. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son on. sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir ve dinlen. Bundan bir tane daha alacağız. Ellerinle ufak ufak karın kaslarını vur, rahatlat. Aynı şekilde set iki için hazır. üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Son on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Rahatlat, karın kaslarını vur ellerinle. Aynı şekilde gövdeni kaldır. Sağ sol topuk temas. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on altı, on yedi, on sekiz, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve dinlen. Aç kollarını geriye, uzat bacakları. on saniye esne. altı, beş, dört, üç, iki ve harika, bravo. Sağ dizi al, göğüs kafesine esnet. Sol dizini yere bastır, sağ dizini çek. Her iki ayak bileğini de flex pozisyonda sabitle. Kendime doğru çekili. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Değiş bacaklarını. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Çift dizini al. Her ikisini de çek ve esnet. Bir ve serbest. Gövdeyi de kaldırdık. Bacakları birbirinden geniş açalım. Bir bacağı uzattım. Diğer bacağımı da açtım. Çapraz kol, çapraz bacak. Uzanıyorum ve başı da dize doğru yaklaştırıyoruz. on saniye yapabilenler başı dize temas. on saniye esniyor. dokuz, sekiz, üç, iki, nefes al. Aynı şekilde değiş bacağı. Diğer taraf. Parmak ucuna uzan ve başı da dizine doğru yaklaştır. Yapabiliyorsan başı dize değdir. Okey, gayet iyi. Ayaklarını tam kapat ve kelebek pozisyonunda dizleri ufak ufak dışarıya doğru yaylandır. Şöyle bir on saniye iç bacak kasık bölgesini esnetiyoruz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, nefes al. Nefes vererek başı ayağa doğru yaklaştır. Yapabilenler başı ayağa temas. üç, iki, bir ve okey. Harika, bravo. Bugünkü antrenmanı da başarıyla tamamladınız. Tüm katılımcıları tebrik ederim. Hafta sonları, özellikle pazar günleri Instagram'dan canlı yayın antrenmanlarımız devam ediyor olacak. Yanınızda terabantınızın oluyor olması antrenman verimliliğinizi yükseltecektir. Bir tane terabant tedarik etmenizi tavsiye ederim. Terabantları Decathlon'dan gayet uygun direnç aralıklarında bulabilirsiniz. Ben orta direnç bantı kullanıyorum. Yeni başlayanlar temel direnç, takribi üç aydır dört aydır uygulayanlar orta direnç, bir iki senedir düzenli egzersiz yapanlar haftada iki üç gün ileri direnç bandını kullanabilirler. Ee, hafta içi, hafta sonu yaptığımız Instagram canlı yayın antrenmanlarını YouTube T V ve Instagram T V kanallarında kaydediyoruz. Orada minimum üç gün video antrenman olarak tekrar uyguluyor olmanızı tavsiye ederim. Böylece antrenman programımız haftada dört günde devam ediyor olacak ve her hafta güncellenmiş olacak. Siz de çevrenize bu yönde sporu, sağlığı tavsiye etmeyi unutmayın. İyi hafta sonları, sevgiyle kalın.